Kamil! Nerede lan bunlar? Fakirler! Nasılsınız ülen? Fakirler!
Ne oldu buna? Yine bir tarafı kalkmış geldi karşımıza.
Ne dedim ben size? Son gülen iyi gülermiş.
Vallahi biz senin esprilerine son defaymışçasına güldüğümüz için her zaman sıkıntı yok bizim için.
Ya kanki jumpinglerim, bundan böyle okula gelmenize gerek kalmadı. Orço kardeşinize tapınmanız, gün boyunca hizmet etmeniz yeterli.
Orçun, sana tavsiyem hangi masalı yaşıyorsan kardeşim bir an önce o masaldan çıkman. Sağlığın için diyorum.
Ya paşacığım yazıyorum bak bunları bir kenara, bir kenara yazıyorum bunları. Ama benim nereye yazdığım önemli değil. Asıl burada ne yazdı, burada ne yazdı? Ha!
Ne oldu? Aşı zamanı mı geldi? Aşı karnem mi bu? Çek hadi çek. Çek. Çek şunları.
Burada ne yazıyor? Bakın bakayım burada ne yazıyor.
Yok abi bu adam oynatmayacak bizi. Arapça yazıyor oğlum burada.
Abi bu okulun da arazisinin içinde bulunduğu altmış dönümlük bir arazinin tapusu.
Ee, bu tapu bu gereksizde ne arıyor?
Çaldı mı lan yoksa?
Aa, hiç tenezzül bile etmem öyle şeylere. Meğersem bu arazi bizimmiş ya. Boşu boşuna fakirlik fukaralık çekiyormuşuz.
Vallahi hile hurda yoksa doğru söylüyor gibi.
Hadi lan. Bu kadar rastlantı mümkün değil olamaz. Buna kimse inanmaz.
Ee, kimse inanmazsa Kadir inanır. <laughs> Ha, espriye gel.
Vallahi sen istediğin kadar zenginleş, senin espri anlayışın her zaman fakir olarak kalacak.
Gün gelir, devran çağlar. <laughs> Allah esprilere bak. Arda arda zengin esprileri yap.
İğrenç espriler yapmaya başladın. Oğlum sen iğrenç esprilerini de bu tapunu da al git. Hatta al bunları git Esma Sultan'ın yanına. Belki o inanır sana. Hadi canım.
Şimdiden söyleyeyim. Size kanaat notum sıfır.
Biz senin sıfır olduğuna zaten kanaat getirdik. Hadi kanaatten de uç şimdi, hadi.
Hadi canım. Hadi, Hadi koçum.
Görüşürüz. Pis fakirler.
Orçun! Uzan lan. Yürü. Hadi.
Varoş. Üf, fakir terimi.
Ya biz bu gruba niye aldık ki bu herifi? Ben niye bu kadar sık sormaya başladım bu soruyu kendi kendime ya?